KAYED, SEBİLÜRREŞAD DERGİSİ'NİN temsilciliğini üstlendi. Kanarıyorum Yardımlaşma ve Eğitim Derneği Başkanı Murat Özekinci, SEBİLÜRREŞAD dergisinin il temsilciliğini yürütecek.
SEBİLÜRREŞAD, İslamcılık fikriyatını yaymak için bin dokuz yüz sekiz Ağustos'unda Mehmet Akif Ersoy'un desteğiyle Eşref Edip Fergan başyazarlığında Sırat-ı Müstakim adıyla çıkartılmaya başlanan ve milli mücadele yıllarında öncü rol, yol oynayan bir dergidir. İslamcılık hareketinin en önemli yayın organı olan derginin en büyük özelliklerinden birisi de safahatın tamamının bu dergide yayınlanmış olmasıdır. bin dokuz yüz yirmi beşte Takrir-i Sükun Kanunu ile kapatılan dergi bin dokuz yüz kırk sekiz Mayıs ayında tekrar Türkçe alfabeyle neşredilmeye başlandı. bin dokuz yüz altmış altı yılında maalesef yayın hayatına son verildi.
Dergi hakkında bilgiler aktaran Özekinci, altmış ülkeye satılan derginin abonelik yoluyla okurlarına ulaştırıldığını söyledi.
Derginin genel politikası İslam birliği, İslam ahlakı, Kur'an ve sünnete dönüştür. SEBİLÜRREŞAD elli yıl aradan sonra on dört Ağustos iki bin on altı tarihi ile yeniden Ankara merkezli olarak gazeteci yazar Fatih Bayhan'ın öncülüğünde yayın hayatına başlamıştır. SEBİLÜRREŞAD on dört Ağustos iki bin on altı tarihli bin sekizinci sayısı ve Allah'ın inayetiyle devam manşetiyle okurlarıyla buluştu. SEBİLÜRREŞAD Şubat iki bin yirmiye kadar her ayın on dördüncü günü yayımlandı. Mart iki bin yirmiden itibaren her ayın birinden itibaren çıkmaya başlandı. SEBİLÜRREŞAD okurlarına abone yoluyla ulaşmayı hedeflemektedir. Bunun yanı sıra internet satış sitelerinde ve yurt genelinde birçok kitapçılarda SEBİLÜRREŞAD'ı temin etmek mümkündür. Yaklaşık altmış ülkeye SEBİLÜRREŞAD ulaşmaktadır. Değerli basın mensupları, dergimiz imtiyaz sahibi Fatih Bayhan'ın teveccühüyle Haziran iki bin yirmi bir itibariyle bölge ve ilimiz Elazığ temsilciliği görevi tarafımıza tevdi edilmiştir.